Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine bir programla karşınızdayız. Evet, cumartesi yasakları geri geldi. Yine hepimiz evlerdeyiz. En azından e, pazar günleri e, yasaktı belki ama cumartesi günleri biraz daha e, stres atıyorduk. Yani e, dünya alarma geçti. Bunu kimse beklemiyordu. Peş peşe mutasyon haberleri. E, yani bu aralar bir de İngiliz mutasyonu e, haberleri e, var. Biraz önce e, emin olun kendi e, komşumu e, hastaneye gönderdim ambulansla e, ve e, ambulans e, şoförü dedi ki ya inanılmaz derecede dedi İngiliz mutasyonu var dedi. Yani e, gerçekten e, koronavirüs e, yani bu mutasyonlarla hani şöyle söylüyorlar, diyorlar ki e, bu mutasyonlar isim değiştire, isim değiştire, isim değiştire yani e, bu iki sene, üç sene, beş sene, e, on sene e, böyle devam edecek. Sonra bu virüs kaybolup gidecek diyorlar e, rivayetlere göre. Evet, e, haberlerimiz var. E, bu haberlerimizi e, sizinle e, e, paylaşmak istiyorum. Evet, e, Takvim Gazetesi e, bugün korona aşısı e, orucu bozmaz e, diye manşet atmış. Diyanet'ten e, aşı fetvası. Evet, bu e, gerçekten önemliydi. E, korona aşısı orucu bozmaz e, diyor Diyanet. Covid on dokuza karşı e, aşı seferberliği başlatıldı. Vatandaş Ramazan öncesi Diyanet'e mesaj yağdırdı. İşte aşı orucu bozar mı sorusunun e, cevabı e, demiş e, Takvim Gazetesi'nde. Yani e, Diyanet korona aşısı e, orucu bozmaz e, diyor. Evet, e, estetik faciası. A B D'li e, Jokelni seksen sayısız estetik geçirdi. Milyonlarca dolar gitti. Hem yüzünü e, hem de parasını kaybetti diyor. Görüyorsunuz. E, estetik ameliyatı ola ola e, ne hale e, gelmiş kendisi.
Evet, e, sinema salonlarının yalnızlığı e, diyor. Yani sadece sinema salonlarının yalnızlığı değil ki. Yani burada e, artık dünya insanlarının da e, bir yalnızlığı söz konusu. Hani biliyorsunuz e, Japonya'da e, Yalnızlık Bakanlığı e, kuruldu resmen. Yani e, insanlar esasında e, dünyada bir sendrom e, geçiyor, geçiriyorlar. Sinema salonları salgın tedbirleri nedeniyle bir yıldır kapalı. Yönetmen Reis Çelik'e göre salonların dayanma gücü artık yok. Çelik, kiraları, sigortaları karşılayacak gücü kimse bulamıyor, diyor ve ekliyor. Salon sayısında ciddi bir azalma olacak. Sinema yazarı ve yönetmeni Fırat Yücel ise şöyle konuşuyor. Bağımsız sinema salonlarının sorunu ekonomik ve bir kamu desteğinin eksiğiyle ilgili. Yani esasında sanat, e, sinema ve e, tiyatro sektörü de artık e, yani yeni çözümler üretmeliler. Yani dünyada e, bir konjektür değişti. Yani hepimiz için değişti. Yani bu konjektüre e, uygun nasıl hayat tarzımız olmalı? Yani e, sinema salonları e, boş e, lakin ama e, ne yapabilirler e, sinema yönetmenleri? Bunu e, YouTube'dan yayınlayabilirler. YouTube'dan çok büyük gelirler elde edebilirler. Ya da e, şifreli e, farklı bir şeyler yapabilirler. Yani YouTube'dan kanal açabilirler. Yine e, aynı e, söylediğim gibi. Ha, ileriye doğru yani bu yalnızlık e, ilelebet ebed sürmeyecek. Lakin e, bu kriz dönemlerinin geçmesi gerekiyor. Esasında devletimizin de yani sanatçılarımıza, e, sinema ve tiyatro e, sanatçılarına e, bir şekilde destek vermesi gerekiyor. Ama nasıl destek vermesi gerekiyor? Yani bunu e, sinemayla, tiyatroyla e, uğraşan sanatçılarla e, birlikte Kültür e, Bakanlığı'na gidilmeli ve Kültür Bakanlığı'yla ilgili e, bu sorun e, çözülmeli. Gerçekten e, son dönemlerde e, bu da e, kanayan yaralardan. Yani e, çok duyuyoruz. E, sinemayla, tiyatroyla uğraşan ünlü sanatçılar, sanatçıların evlerine e, bir ekmek götüremeyecek e, noktada olduklarıyla ilgili e, haberler geliyor. Gerçekten e, çok da üzülüyoruz. Yani sanatın olmadığı yerde medeniyet olmaz, gelişme olmaz çünkü. Evet, e, Diriliş e, Postası e, gazetesi e, dünyaya yat satıyoruz e, diye ilginç bir haber yapmış. Türkiye'nin Mart ayı ihracatı geçen yılın aynı ayına kıyasla yüzde kırk iki nokta iki arttı. altmış altı ülkeye toplam yüz elli üç milyon dokuz yüz doksan üç bin dolar değerinde ihracat yapan tersaneciler gemi ve yat satımını en çok artıran sektör oldu. on altı şehir arasında toplam ihracatın yüz sekiz milyon beş yüz seksen bin dolarını gerçekleştiren Yalova birinci sırada yer alıyor. Evet, bu da e, ilginç e, haberlerdendi. Evet, bir ayda dört yüz on Filistinliyi alıkoydu. İşgalci insanlık suçu işliyor. Kadın çocuk fark etmiyor. Siyonist işgalci çete kadın, çocuk ve yaşlı demeden her yaşta Filistinlilere karşı uyguladığı insanlık dışı muamelelerinin şiddetini gün geçtikçe daha da artırmakta. Yapılan araştırmalarda Siyonist işgalcilerin sadece Mart ayında dört yüz on Filistinliyi tutukladığı ortaya konuldu. Evet, yani Filistin'de, e, Gazze'de e, yani bu haberler bitmiyor. Ya e, niye e, yani niye bu şekilde e, davranır İsrail? Yani e, anlaşılır gibi değil. Yani orada e, yani yönetim İsrail'de neticede. Lakin e, maalesef yani Filistinli e, kardeşlerimizin bu şekilde yaşadıkları e, sıkıntılar da e, çok ciddi anlamda bizleri derinden üzmekte. Evet, e, özel tiyatrolar ayakta kalma savaşı veriyor e, demiştik. Biraz önceki e, haberimizde de e, bunu e, söylemiştim. Evet, siyasette e, para var. E, bu Kürşat e, Ayvatoğlu ile ilgili biliyorsunuz son dönemlerde çıkan e, haberlerle ilgili. E, yani son günlerde ortaya çıkan çapıcı, e, çarpıcı örnekler kolay para kazanmak isteyen birçok iş insanının cebini doldurmak için fabrikalarda ve ticarethanelerde değil, Ankara'daki siyaset kulislerinde boy gösterdiğini ortaya koydu. Ya şöyle bir şey var, e, gerçekten yani esasında e, bu mantaliteyi e, ülke olarak bu hastalığı e, atmamız gerekiyor, bırakmamız gerekiyor. Yani bugün siz esnaf olun ya da farklı bir alanda olun, arkanızda siyasi bir güç varsa, dayınız varsa maalesef ve maalesef bu size prestij getiriyor e, ve kazanç getiriyor. Yani esnafsanız bir tarafınız siyasete dayanıyorsa e, kazancınız ikiye, üçe, dörde, beşe, ona katlıyor. Lakin yani esasında e, yani burada benim şöyle bir düşüncem var. Yani e, ister beğenirsiniz ister beğenmezsiniz. Esasında siyasetçilerin, siyasetçilerin ticaretle e, uğraşmaları yasaklanmalı. Yani siyasete aday olan insanlar ticaret e, dünyasından gelen insanlar olmamalı. Yani e, o kimsenin fabrikası varsa, esnaf dükkanı varsa, şuyu buyu varsa bu olmamalı. Yani sonra E, bu insan siyasete giriyor ve kazancı e, üçe, beşe, e, ona katlıyor ve sonrasında ne oluyor? Ne oluyor? İşte diyoruz ki işte şu kişi şu siyaset sayesinde zengin oldu e, diyoruz. Evet, e, Korkusuz e, gazetesi ise bir flütü beş çocuk kullandı, on dört kişi korona oldu diye. Bu haber genel itibariyle bugün bütün e, sitelerde vardı. Yani gerçekten e, çok ilginç bir haber. Yani e, bir flütü nasıl beş çocuk e, kullanır, nasıl e, böyle bir şey yapar? Yani bu da e, akıl almaz e, gelişmelerden e, birisi. Evet, e, yerli sprey aşının virüse karşı etkisini ispatladı. Yeni umut. Bakan Koca'nın duyurduğu kovid on dokuza karşı burundan sprey olarak uygulanan yerli e, intranazal aşı İngiliz varyantına karşı da etkili. Aşının başarısı bağımsız klinik araştırmalarla tespit edildi. Haydi hayırlısı e, diyelim. Evet, Milli Gazete ise Erbakan Hoca'nın ümitsizliğe düştüğüne hiç şahit olmadım diyor. Temel Karamollaoğlu, Saadet Partisi Genel Başkanı. Milli Görüş lideri Necmettin Erbakan'ın asla ümitsizliğe kapılmadığının altını çizen Karamollaoğlu, Erbakan hocamız inanç varsa çare vardır diyordu. Ama tabii Erbakan hocamızın yetişmesinde onun bir manevi kimliği vardı. Hakikaten kendi döneminde lise çağlarından itibaren İstanbul'da bulunan büyük zatlardan feyz alır, kendisi olağanüstü zeki bir insan. Üniversitede ve ilim hayatında da destan yazmış neredeyse diyor. Yani e, Erbakan hocamız gerçekten e, dünyada e, böyle çok e, örnek, ender e, bir insandı. Evet, bugün e, Twitter'da ise e, dünya gündemlerinde e, trend topiklere bakalım. E, gizlenen sır e, açığa çıktı e, diyor. Evet, yani e, trend topic e, şeylerinde de e, Twitter'da ya e, Hazreti Mehdi ile ilgili böyle haberler yapılıyor. Yani bunlara e, gözünüzü seveyim böyle e, çok fazla e, şey e, yapmayın. Yani ha burada e, Bediüzzaman Haz, e, Hazretleri Mehdi'ye haber e, veriyor diyor. E, lakin yani değişik değişik Mehdi Aleyhisselam'la ilgili e, burada haberler e, çıkıyor.
Evet, e, trend topiklere e, yani sokağa çıkma yasağı ile ilgili e, neler e, yazıyorsunuz? Eğer gerçekten bir salgın olsaydı bir yıldan beri sokağa, sokağa çıkma yasağı, kısıtlama, maske, mesafe, bütün tedbirlere dikkat edildiği e, halde salgın bitmese de en azından azalmış olurdu. Yasaklar artıyor, vakalar artıyor, bu ne iştir diye sorsana diyor. Yani e, korona yasaklarından muaf tutulan turistler İstanbul'da V I P gibiyiz e, diyor. Yani e, sokağa çıkma yasağıyla ilgili e, işte garibanın dükkanıdır kaldırımlar, çok zor ya e, demiş. Hani bir ara e, hani bir polisle bir vatandaşımızın e, bir diyaloğu vardı. Vatandaşımız e, sokağa çıkma yasağında e, polis niye dışarıdasın dediğinde o da evim yok ki e, yani sokaklar evim e, demişti. Yani gerçekten e, dışarıda olan e, insanların Rabbim yardımcısı olsun ve e, dışarıda e, olan e, bu insanlar da kaymakamlıkların, valilerin sosyal yardımlaşma vakıflarına da e, başvurularda e, bulunsunlar. Devletimiz yani şu an e, gerçekten e, hamdolsun herkese sahip çıkıyor. Yani e, bu konuda e, devletimize sığınlar, sığınsınlar. Eğer onlar yapamıyorlarsa bile vatandaşımız ne yapsın? Yani onlara e, bu konuda elinden geldiğince e, onları sosyal yardımlaşma vakıflarına bildirsin, kaymakamlıklarına bildirsinler, e, valiliklere e, bildirsinler. Evet, e, şu anda e, son dakika haberlerine de e, baktığımız zaman iki bin dört yüz yıl e, sonra lahit mezar e, gün yüzüne e, çıktı. Kış uykusundan uyuna, uyanan ayıları böyle çağırdılar. Hop ayı kardeş e, diye yürüyemeyen köpeğin belinden tutarak gezdirdi diyor. Gerçekten e, bazı insanlarımız böyle bir kitap gibi, bir sanat eseri gibi hayvanlara e, o kadar böyle canla başla e, şey yapıyorlar ki, destekler veriyorlar ki. Kedi onlarca köpeğe karşı böyle savaştı e, diyor. Yanağından e, öper misin deyince şaşırtan, şaşırtan hareket. Evet, e, haber yedi nokta com'daki haberler de e, bu şekildeydi. Evet, e, dünya gündeminde de e, dünya gündemine de baktığımız zaman, e, New York e, Times'a da e, baktığımız zaman Ne var e, dünya gündeminde? E, sürücü kongre binasında görevlilere girdi, birini öldürdü ve e, birini yaraladı e, diyor. E, evet, kongre binası, binası ile ilgili bugün de e, ilginç e, haberler e, vardı. Evet, e, bu e, kısa haberleri sizinle e, paylaşmak istedim. E, şu anda e, evet sizlerden gelen e, şeyler de var. E, onlara da e, bakıyorum. Evet, e, Çetin e, Sarıgül, Gaziantep, Afyon, e, Karahisar, Karayolu'ndan selamlar, saygılar hocam. Sizi dinliyoruz keyifle. Emeklerinize sağlık demiş. E, biz de kendilerine e, selamlarımızı e, iletiyoruz. Evet, e, Tuna İşleyen e, kardeşimiz, e, Ali Rıza Bey e, gündem hareketli mi demiş. E, Tavşanlı Ekspres e, gazetesinin de e, kendisi e, hem sahibi hem de e, haber ajansı e, var. Gaziantep Afyon arası e, çok uzun mesafe, e, tam e, neredesiniz e, demiş. Evet, e, şu anda size aktarmak istediğim haberler e, bunlardı. E, hepinize hayırlı günler diliyorum.